Ey her şeyin şahidi, her şeyin gerçek yüzünü bilen sensin. Ey yoktan var eden, yoku var, varı yok eden Allah. Ey gerçek hükmün sahibi, sen azizsin ve gerçek hüküm ancak sendedir. Her şeye gücü yeten, öldükten sonra da diriltmeye ancak sen müktedirsin. Ey her şeyi kudretiyle ayakta tutan Rabbim! Yarın kıyamet gününde takva sahibi kullar, meliki müktedir olan Rabbim katında bulunacaklardır. Ey ölenleri dirilten, ey her canlının rızkını veren, en güzel rızkı veren sensin. Ey mülkün yegane sahibi, semaların ve yerin mutlaka sahibi sensin. Ey en güçlü, güçlü ve aziz olan sensin. Rabbim, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senin her şeye gücün yeter. Amin.